Flash bak.
Bekle. Aynen. Hepiniz atın abi bombalarınızı. Hazır mısın?
Bak var bayağı.
Gir.
Herkes mi girecek abi?
Abi sağda sağda sağda.
Yardım et aşağıya.
Bir aşağı Tamam Cenk abi.
Tam aşağıdayım.
Çok
Ar Ar çok
Abi bak çaprazı alalım.
Arkaya dikkat edin.
Aşağı ben geçeyim mi? Helal.
Sağ.
Helal
Yürü Mert.
Gel bakalım gel burada burada gel.
Helal be.
Abi ya hayvansın sen var ya.
Ulan.